Herkese selam. Eminece Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bere şapka yapılışı göstereceğim arkadaşlar. Bunun için 8/5 numara tığ kullanacağım. Elimde orta kalınlıkta bir ip var. %25'i yün, %75'i akrilik. Hemen şapkamızın yapılışına geçelim arkadaşlar. İpimi çevirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. En son örmüş olduğum zincire değil, hemen yanındakine bir adet sık iğne ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Toplamda 10 adet sık iğne örmüş oldum. Burada bir adet zincir çektim. Geri dönüş yaptım. İlk baştaki sık iğnemizin tepesine bakın bu şekilde tekli kanada değil, ilk baştaki sık iğnemize her iki kanada batarak bir adet sık iğne örmüş oldum. Hemen yanındakine ikili olarak değil arkadaşlar, dışa doğru olan tek kanada üzerine alıp sık iğne ördüm. İlk baştakine her iki kanada battık. Sonrasında her iki kanada değil, bakın tek kanada battık. 2 oldu. Diğer hepsine dışa doğru olan tek kanada batarak sık iğne örmeye devam ediyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. olan sık iğnemize de yine her iki kanada batıyoruz arkadaşlar. Bakın, tek kanada değil, her iki kanada batarak sık iğne ördüm. Bir adet zincir çektim. Tekrar dönüş yapıp yine ilk sık iğnemizi her iki kanada batarak sonrasında bütün hepsini tek kanada batarak sık iğne örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Lastik örgümüzü örmeye devam ediyoruz. İlk başlardakini iki kanada batarak, diğerlerini tek kanada batarak örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ben lastik örgümü ördüm. Ölçeceğim arkadaşlar ne kadar büyüklükte ördüğümü, baş çevresine de ölçtüm. Sizler de isterseniz baş çevresine ölçerek lastiğinizi tamamlayabilirsiniz. Benimki şu an 50 santim büyüklüğünde. Sizler isterseniz baş çevresine ölçerek, kime örüyorsanız onun baş çevresine ölçerek de ölçünüzü alabilirsiniz. Şimdi burada bakın, bura düz olan taraf, bura ters olan taraf. 50 santim lastiğimizi tamamladıktan sonra sizler kime örüyorsanız onun baş çevresini ölçerek ölçünüzü alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burası düz olan taraf, burası ters olan taraf. Şimdi burada lastiğimizi birleştireceğiz.
Şöyle her iki tarafı birleştirip ilk baştaki boşluğuma battım. Sık iğnemin tepesine, hemen karşı taraftaki ilk sık iğnenin, yani örerken zincirin tek kanadına batmıştık. Diğer boşlukta olan tek kanadına battım. Kaydırma yaptım. Tekrar yapalım şunu, biraz gevşek oldu. İlk sık iğnenin tepesine, ilk zincirin tek kanadına kaydırma yaptım. Yine aynı şekilde her iki tarafında kaydırma yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Her iki tarafa batıp karşı tarafa battım. Sonuncusuna batalım. Burada bir adet zincir çektim. Şimdi ters çevirelim arkadaşlar. İç kısmından ön yüzüne doğru çevirdim. Bakın burada bir zincir çekmiştim. İkinciyi çektim. Üzerine aldım. Şimdi burada ilk gelen, bakın bir tepecik, bir ara boşluk, bir tepecik, bir ara boşluk. İlk başta gelen şu ara boşluğu bırakıp ilk gelen tepeciye battım, çektim. Bir defa üzerine alıp çekmiş oldum. 2 3 4 5. Hepsini birden çektim. Bir adet zincir çektim. Üzerine aldım. Aynı yere 1 2 3 4 5. Hepsini birden çektim. Bir adet zincir çektim. Burada yine şu ara boşluğu bırakıp tepecik olan yere üzerine aldım. Bir adet ikili trabzan ördüm. Şimdi ara boşluğa bir adet daha, 2 üzerine aldım. Tepeciye 3, ara boşluğa 4, tepeciye 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ikili trabzan ördük arkadaşlar burada. Üzerine aldım. Ara boşluğu bırakıp tepeciye 1, 2, 3, 4, 5 üzerine aldım. Hepsini birden çektim. Bir adet zincir çektim. Üzerine aldım. Aynı yere 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini birden çektim. Bir adet zincir çektim. Üzerine aldım. İlk gelen boşluğa değil, tepeciye battım. Bir adet ikili trabzan ördüm. Boşluğa battım. Bir adet ikili trabzan, tepeciye 3, boşluğa 4, tepeciye 5. Üzerine aldım. Boşluğu bırakıp tepeciye 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini birden çektim. Bir adet zincir çektim. Üzerine aldım. Aynı yere 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini birden çektim. Bir adet zincir çektim. Boşluğu bırakıp tepeciye bir tane ikili trabzan ördüm. Aynı şekilde arkadaşlar devam edip sıranın sonuna kadar örelim. Sıranın sonuna kadar ördüm arkadaşlar. Burada benim iki tane fazladan olduğu için onları da ördüm. Yani iki tane ikili trabzan fazla geldi. Burada ördüm, boşluk bırakmamak adına bir üst sırada onların kesimini yapacağım. Tekrar 5'e düşüreceğim burayı. Şimdi burada bakın şu iki kanada batarak fıstık modelimizin hemen üstündeki iki kanada batarak kaydırma yaptım. 1, 2, 2 zincir çektim. Üzerine aldım. Modelimizin boşluğuna battım. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini birden çektim. Bir adet zincir çektim. Üzerine aldım. Yine boşluğa batarak 5 adet üzerine alarak 1, 2, 3 oldu. Çekip çıkarıyoruz. 4, 5. Hepsini birden çektim. Bir adet zincir çektim. Üzerine aldım. İkili trabzanımızı iç kısımdan battım. Beline dolayıp ikili trabzan ördüm yine. Üzerine aldım. İkili trabzanımızı iç kısımdan dolayıp beline dolayarak ikili trabzan ördüm. Bütün hepsine aynı işlemi yaparak devam ediyoruz. 3, 4, 5. Üzerine aldım. Modelimizin boşluğuna battım. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini birden çektim. Bir adet zincir çektim. Yine aynı boşluğa batıp 5 defa üzerine alıp çıkarıyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5. Çok kolay bir model. Herkesin rahatlıkla bir akşamda örebileceği bir şapka arkadaşlar. Yine ikili trabzanlarımızı beline dolayarak ikili trabzan örüyoruz. 3 4 5. Modelimizin içine beşli beşli doldurarak devam ediyoruz. İkili trabzanlarımızın ise iç kısımdan beline dolayarak devam ediyoruz. Bu şekilde örüp büyüteceğiz arkadaşlar modelimizi. Ben toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra ördüm. Bu sizin ipinizin inceliğine, kalınlığına göre değişir. Ve ikinci yumağıma başladım arkadaşlar. Yani ikinci ipe başladım. Benimki çünkü kalın olduğu için, metresi kısa olduğu için 5. sıraya kadar ördüm. Şöyle hemen ölçelim. Toplamda 13 santim örmüşüm. Sizlerin yine ipinizin inceliğine, kalınlığına göre değişir. En güzel ölçüyü başınıza ölçerek alabilirsiniz. Lastik kısmında da yine aynı şekilde baş çevrenize kime göre örüyorsanız onun baş çevresine göre ölçüp ona göre ayarlayabilirsiniz. Daha güzel sonuç alırsınız. Burada yine iki zincirimi çekmiş oldum. Bir tanesini önceden çekmiştim. Şunu da söyleyeyim. Buralarda beşer defa dolgu yapmıştım. Benim ipim kalın olduğu için fazla geldi. O yüzden 4'e düşürdüm. Tekrardan şimdi burada 1, 2, 3, 4. 4 defa dolgu yaptım. Hepsini birden çekip bir adet zincir çektim. Yanındakine de yine aynı şekilde 2, 3, 4. Bir zincir çektim. Şimdi burada eksiltmeye başlıyoruz arkadaşlar. İkisini birden alıp, bakın tek olarak almayacağım. Tek değil, ikisini birden alıp bir adet ikili trabzan ördüm. Hemen yanındakine, burada normalde burada 5 adet ikili trabzanımız vardı. Şimdi 4'e düşüreceğim. 3, 4. Üzerine aldım. 1, 2, 3, 4.
Hepsini birden çekip bir adet zincir. Aynı şekilde örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da yine eksiltmemi yapacağım. Bir tane eksiltme yaptım. Diğerlerini birer tane beline, diğerlerini beline dolayarak örüyoruz. Burada bir adet eksiltme yaptık. Sonrasında her sırada bir adet eksiltme yaparak, yani bir tane ikili trabzanımız kalana kadar eksiltmelerimizi yapıp örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Sıramız tek trabzana düşene kadar ördüm. Bakın her sırada bir ilmek eksilterek bir adet ikili trabzan kalana kadar ördük. Burada yine iki zincirimi çektim. Üzerine aldım. 2 3 4. Aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Tek seferde çekip bir zincirimi çektim. Üzerine aldım. İç kısımdan beline doladım. İkisini bir çektim. Diğer ikisini bıraktım. Üzerine aldım. 1 2 3 4. Hepsini bir çektim. Bir adet zincir. 1 2 3 4. Hepsini bir zincir üzerine aldım. İkili trabzanı beline dolayıp ikisini bir çekip diğer ikisini bırakıp yine aynı şekilde örmeye devam ediyorum arkadaşlar.
Sıranın sonuna kadar ördüm. 2 zincir çektim. Üzerine aldım. 1 2 3 4 hepsini bir çekip bir adet zincir üzerine aldım. Yine aynı şekilde 3 ve 4 hepsini bir çektim. Bir zincir üzerine aldım. Diğer yuvaya 1 2 3 4 hepsini bir çekip bir adet zincir çektim. Yine aynı şekilde 2 3 4 hepsini bir çekip bir adet zincir. Şimdi de aynı şekilde bütün hepsini örüp sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar ördükten sonra burada birleştirmemi yapacağım arkadaşlar. Kaydırma yaptım. Bir adet zincir çektim. Dikmek için ipimi birazcık uzun kestim arkadaşlar. Bir araya bir boşluğa, bir araya bir boşluğa batarak şapkamızı dikelim arkadaşlar. Ben pompon da hazırladım. Sizler isterseniz pomponunuzu hazır bir pompon takabilirsiniz. Pomponumuzu da buraya şöyle geçireceğim arkadaşlar. İki farklı yerden geçireceğim.
Diğerini de hemen karşısından geçirip iç kısımda bağlayacağım. Şöyle bir kontrol edelim. Evet, gayet güzel tam ortalamış olduk pomponumuzu. Sıkı 2-3 tane düğüm attıktan sonra ipimi kestim ve şapkamız hazır arkadaşlar. Örmek isteyenlere kolay gelsin. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Tekrardan başka bir videoda, başka bir örgüde görüşmek üzere. Hoşça kalın.